Ne anlamadım hiçbir şey kanka ya. Bana uzun yazı yazmayın Allah aşkına, ben anlamıyorum uzun yazılardan. Benim zaten amcık gibi. Hih, ay yanlışı seçtim. Yanlışı seçtim. Yanlışı seçtim. Solu seçecektim ya. Yanlışı seçtim. Tamam gelmeyin üstüme ya. Ananı sikeyim. O siktir. Oy! İyi ki de yanlışı seçmişim lan. <laughs> Ver bağla güzel bir şey ne olur. Güzel bir şey ya. Ananı sikeyim. Yemin ederim yanlışlıkla seçtim ha. Bu tarafa bakarken seçtim yemin ederim ha. <laughs> Güzel bir şey bağla ne olur. Ya Rıza ahvalini kanka. Yanlışlıkla kasayı topladım harbiden ha. Güzel. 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 Ee, son dört kişi kalmış üç bin sekiz yüz kişiye. Bugün üç bin sekiz yüz yapalım Telegram'ı. Her ne dersiniz? Aha girdik. Öde. Öde. Öde kanka. Öde dede. Yani öde, ben seni salmayacağım, öde. Ödeyeceksin. Bedelini ödeyeceksin dede. Dede bunların bedelini ödeyeceksin <laughs> dede. Bedel ödendi. Atsana. Atsana. Kaldırsana elini. <clears throat> Sarı. Ayıp sana. beş yüz x yakışır. Biz bin bekliyoruz. beş yüz de kesmiyor artık. bin bekliyoruz. <coughs> Bir gün herkes yaptığının bedelini ödeyecek. Dede ödeyecek. En çok da bu dededen soygun yapacağım. En, so- en çok da bu dedeyi soyacağım. Kaldır elini. Kaldır elini. Bak boğazım acıyor. Kaldır elini. Kız kaldır ha. Ha şöyle. Ha şöyle. Ha şöyle. Ha şöyle ya. Bir iki bir şey daha. Kaldır ne gelirse hadi. Kaldır kız. Çok ayıp. Çok ayıp. Çok ayıp. Bu daha başlangıç. Bu daha başlangıç. Sen dur. Lira basıyorum. Ha meme gördüm. Karı memesi. Karı memişkosu. Sonra karı öldü. Ablam ben de bilmiyorum oyunu ama güzel ödüyormuş galiba ödediği zaman. Biz de ödeyeceği zamanı bekliyoruz. İnşallah öder, ödemezse anasını sikerim. yirmi dört bin liramı geri isterim, yemin ederim bak. Burayla buranın aynı gelmesi gerekiyor sanırım ödemesi için. Aha! Aha! Yemin ederim ödeme. Yemin ederim ödeme aldık. yirmi yedi bin mi aldık? iki bin yedi yüz lira mı aldık lan? Ben anlamadım hiçbir şey. Garip garip noktalar ve işaretleri var amına koyayım. Şundan aç. Bak sabahtan beri bundan açıyorsun. Aç bundan. Ya ananın amı ya. Kanka bana paramı ver ya.
Ananı, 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 ananı sikeyim. Bizim şu an elli yedi bin liramız var değil mi? Ben, ben yanlış görmüyorum değil mi? Ben çünkü bu oyunu gerçekten anlamıyorum. Gerçekten anlamıyorum. Verdin, verdin şişko adam, şişko adam, şişko adam, son spin, şişko adam ne olur. Ananı. Ver şişko adam, şişko adam, şişko. <laughs> Yine bir oyunu daha anlamayarak soydum. <laughs> Bir oyunu daha anlamayarak soydum. <laughs> Anubis zaten Lilith'un oyunu biliyorsunuz. Anubis Lilith'un oyunu. Bakarız. Aksine bağlı. Aa. Ne oldu lan? Ya dolandırıldık mı yine ya? Yine mi dolandırıldık ya? <gasps> Siktir. yüz bir top. Paranın amına koydum. Bak ışığımı açıyorum. Paranın amına koydum. Hazır mıyız chat? Max Win geliyor. Allahu Ekber. Aha! Max Win geliyor. Hazır mı? Oo! Oyna amına koyayım. Yani yüz bir toptan bir tanesi, bir tanesi bile siktimin yüzüne binine altın topuna değmedi. Neyse dur, zıp zıp geldi. Şş, bir de zıp zıpımız geldi. Bir de zıp zıpımız geldi.
İlk turda verseydi zıp zıpı iyiydi. İlk turda alsaydık zıp zıpı çok iyi olurdu. İlk turda gelseydi zıp zıp çok iyi olurdu. Ya bu ne ya? Dolandırılmasak bari. Zıp zıp. Sıçtık, sıçtık, sıçtık. Zenginiz, zenginiz, zenginiz. Zenginiz, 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 zenginiz. Zenginiz, zenginiz. Lan yüze gir, bine gir. Bir taneniz de girin be. Bir taneniz de girin be. Zibilyon tane topsunuz. Bir taneniz de yüze bine girin be. Son kalan beyin hücrem. Bir tanesi de ne yüze girdi ne bine girdi. Allah da sizi kahri bela eylesin. Nasıl biliyorsa öyle yapsın. Zıp zıp gitmedi. Tamam. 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 Tamam tamam tamam. Canım beni gerçekten yanlış anladın. Tamam. <laughs> Yüze girdi. Ananı yiyeyim. <laughs> Cüneyt'in yazdığı yoruma baksana. <laughs> Cüneyt'in yazdığı yoruma baksanıza Allah aşkına. <laughs> Siktir ya. Zıp zıpımız bitti ya. Ya. Ödemeye bak. Az siktir. Bine bin bin. Allah bine girdi. Yemin ederim bine girdi. Az siktir lan.
Az siktir be! <laughs> Cüneyt Bey. Ekip arkadaşlarınıza çok çok sevgiler. Ceysi Kalp Batman Forever. <laughs> Saniye tefecideyim, döneceğim hemen. <laughs> Güzel, güzel topladık. Güzel topladık. Formu güzel. İsim efendim Ali. <clears throat> Efendim Alişim, konuşamadım, sesim gitti. Ananı sikim, tutsana şunları ya. Cüneyt Bey. Cüneyt Bey. Tutamıyorum ama. Cüneyt Bey tutamıyorum. Cüneyt Bey üç bin lirayı niye tutturmadınız bana? üç bin lirayı niye tutamadım Cüneyt Bey? Ya bana bir açıklama <laughs> yapar mısın?
Bir daha uzatsana, bir daha uzatsana, bir daha uzatsana. iki yüz liradan içeri girdim. Bir daha uzatsana. Ananı. <laughs> Of. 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 Cüneyt Bey. Cüneyt Bey şu an tefeci de böbreğini satıyor. <laughs> Hadi hadi hadi. Hadi. Heh. Daha güzel tut ama. Daha güzel tut ne olur. Bir daha uzatsana bir de, bir daha uzatsana bir de ne olur. yirmi x'e gidelim lütfen. Lütfen. Hasan. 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 Ulan Hasan. Ulan Hasan. Ya çok daha iyi bir kazanç gelebilirdi ya. Çok daha iyi bir kazanç gelebilirdi ama olsundu. Olsundu abi, olsundu. Olsundu abi. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Devam, devam, devam. Bir daha girdik. Bu arada arkadaşlar on geçe, on geçe formu kapatacağım. Katılmayanlar varsa hala son şans. on geçe formu kapatacağım sevgili dostlar. on geçe formu kapatacağım. Bir sabit at güzel oldu. En düşük atı çıkar da güzel oldu. İyi geceler, bol şanslar. Teşekkür ederim iki gözüm. Lingo ben önerdim, harçlarım nerede bak artık. Kanka her hafta para dağıtıyorum, yeter gelmeyin üstüme ya harçlık harçlık diye. O kadar dağıtıyorum, gidin katılın hepsine. Her yayında dağıtıyorum. Telegram'da her gün dağıtıyorum. Her yayında bir yüksek para vurunca size çekiliş yapıyorum. yirmi kişiye bin lira çekilişim var Telegram'da. Ondan sonra bana diyorsun ki nerede benim harçlığım? Nerede senin harçlığın acaba?
Çekilişi on geçe sonlandırıyorum. dokuz dakika sonra çekilişi sonlandırıyorum arkadaşlar. dokuz dakika sonra çekilişi sonlandırıyorum. Demiyorum, demeyeyim, demeyeyim diyorum da. Güzel, altı bin lira tekte, süper. Süper. Peki. on ik'e gider miyiz yine ya? on, yirmi, otuz, elli hatta hepsine gidelim. <laughs> Benim de gözüm doymuyor ki. <laughs> Verdiğin iki yüz elli dört bin oldu. Çekim sanırım çekimde bir şartı var. Çevirdiğin sürece çekimde bir şartı var sanırım. Sitenin kendi şartı var. Onu mutlaka bir şey yapsaydın. Sonra bana gelip çekemiyorum yazma parayı. Sonra bana gelip çekemiyorum yazma parayı. otuz iki bin lira güzel. Nice. Nice.